Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere sadece 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tava böreği tarifiyle geldim. Öncelikle malzemelerini hazırlayalım. 2 tane yumurta kullanıyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ederek iyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra diğer malzemelerini ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ekliyorum. İlla ki süt şart değil arkadaşlar. 1 su bardağı yoğurt da ilave edebilirsiniz içerisine. Ya da yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt de ilave edebilirsiniz. Bu şekilde de fikir olsun. İyice çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Çok az malzemeyle hazırladık. Gördüğünüz gibi 1,5 su bardağı un ilave ediyorum ve bir paketten 1 çay kaşığı eksik kabartma tozu ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Homojen krema kıvamına gelinceye kadar çırpalım, topaklanma olmasın. Bu şekilde kek kıvamında olacak arkadaşlar. İçerisine dilerseniz yeşillik olarak maydanoz, peynir de ilave edebilirsiniz. Ben bugün sade yaptım çünkü kanalımda birçok çeşit var arkadaşlar. Hepsini bir göz atabilirsiniz. Bugün de sade sevenler için harika bir tarif oldu. Kısa sürede çırptık. Gördüğünüz gibi 2 dakikada hazırladık. Tavaya geçiyorum. Birkaç damla şöyle zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz tabii ki. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Sıvı yağ ve zeytinyağı hiç fark etmez. İkisi aynı işlemi görür. Daha sonra börek harcımı içerisine alıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Bu tarifimizi Ramazan'da yaklaşmışken sahurda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir nevi tuzlu keki andırıyor lezzeti. Hem çok besleyici hem de çok doyurucu bir tarif. Şöyle üzerine düzenliyorum ve ocağın en büyük gözüne koydum. Ama derece çok önemli arkadaşlar. En kısığa koymanızı tavsiye ediyorum. Ağır ağır pişsin ki dışı pişip içi çiğ kalmasın. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Kontrol ediyorum. Şöyle gayet güzel bir şekilde kabardı. Baloncuk baloncuk görüyorsunuz üzerini. Şöyle altında bakalım. Gayet güzel kıpkırmızı kızarmış. Ve artık tersini çevirerek diğer tarafına da pişiriyorum.
Videolarımı lütfen atlamadan izleyin. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Halbuki tüm püf noktalarını sizlere veriyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle kapağını tekrar kapatıyorum. Yumuşacık pişmesi için. Diğer yüzünü de pişirdikten sonra servise hazır. Çayım demini alıncaya kadar zaten kahvaltılığım hazır oldu. Görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Gayet güzel içi pişti. Biraz sonra sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Kısa sürede az malzemeyle hazırlayabileceğiniz en kolay kahvaltılık tariflerden bir tanesidir. Yanına peynir, zeytin, domates, daha ne olsun. Dilimleyerek de sıcak sıcak sizlere göstermek istiyorum. Biraz siz ilk sıcaklığı çıktığında bölün ve servis edin. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle yakından da göstereyim. İçi gayet güzel pişti. İnanılmaz güzel oldu. Yumuş yumuş. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Şöyle bölerek de içini görelim. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Yumuşaklığını bu şekilde görebilirsiniz. Bugünlük de bu güzel tarifimi verdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.